Merhabalar arkadaşlar. Bugün her şeyi ben yaptım. Küçük bir mini kutu hazırlayacağım hediyelik. Bunu bile ben yaptım arkadaşlar. İlk önce şöyle bunu koyacağım. Burayı tutturalım. İçine birazcık kağıt koyalım. Buradan küçük hediye. Bunu. Ve şu. Şöyle tatlı bir kedicik. Hello Kitty yani. Biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu bile ben yaptım böyle çekmeceli. Böyle. Bunun içinde güzel ve dik güçlü ol yazıyor arkadaşlar. Şimdi küçük bir sticker. Şöyle tersimize geldi. Bu kadar da arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.